size bir buçuk, iki dakikalık bir haber ayırsalardı o Doğan grubu da dahil. Şu anda siz kafa kafaya gelmişsiniz. Ee, önümüzde daha bir hafta, on gün zaman var. bu O süre içinde de geçerdiniz. Ama bunlar kuştu. Çok ciddi söylüyorum. Tabii, tabii. Ve çok üzülüyorum. Şimdi ha, haber alın haber al. Bana şu talimatı verdi. Dedi ki ne yaparsan yap, ne yaparsan yap. Bunların oyunu azaltacak. Ankara, İstanbul, İzmir, Adana'nın oyunu artıracak. Ne puştuk biliyorsan hepsini yap dedi. Dedim ki hocam yani biz tabi bu adamlarımızı çıkaracağız. Ama ya. esas saadeti çıkarmak lazım. Niye dedi? Dedim bunlardan CHP'ye oy bir gidecekse saadete üç gitme ihtimali var. Evet. Çıkarabilir miyiz dedi. Dedim ki Ertan Yüley'i tanıyorum, konuşurum, çıkarırız. Ertan'ı ben de tanıyorum dedi. O zaman siz konuşun de dedim. Ertan abi açtım telefon. Saadet Partisi'nden istediğim adamı genel başkanlar dahil getirdim. Buraya getirdim. Ve binin üzerinde SMS geldi. Saadet Partisi genel başkanlar. Ve ben inanıyorum ki en az bir puan artırdı. Tamam biz hazırız. <laughs> Yaşar Aysev ile başlayacağım. Ankara hazır olsun. Sevgili izleyenler, 2009 yerel seçim özel programını bu akşam İstanbul'dan ve Sayın Kılıçdaroğlu ile yapıyoruz. Ankara'da 3 program yapımcımız, İstanbul'da da Sayın Oktay ikinci var. Ee, Sayın Yaşar Aysev'in sorusunda sıra. Sayın Aysev. Samanyoluhaber.com Sadece Gerçek